Arkadaşlar bugün impostor olma taktiklerini deneyeceğiz. Ama bugün illaki impostor olmam gerekiyor arkadaşlar bu videoda. Yani olmazsam yuh yani. Hiç impostor olamıyorum. Ee, kaç tur oynamıştım ben arkadaşlar? yüz tur falan oynadım. yüz turda da green çıktı yani. elli tur oynadım. elli, elli turda da green çıktı. Yuh yani. Hoppa. Narınlar pırt kardeşim. Da hoppa yattırganca candan şişi. Tamamdır, geldik arkadaşlar. Birinci taktiğimiz böyle. Kırmızı alacaksınız. Kafanızı böyle bir şey giyeceksiniz. İkinci taktik arkadaşlar mavi taktiği. Bu taktik bir kere kullanıldı. Bakın böyle. Üçüncü taktik mor kafalı taktiği. Yani ninja morluğu. Böyle de imposter belki olabilirsiniz. Ve dördüncü taktik, sarıyı alıyorsunuz. Şu tabela olan kafası var ya, bunu alıyorsunuz ve böyle de imposter olabilirsiniz düşüşten. Beşincisi, bu beyazı alıyorsunuz. Ya bunu, ya bunu, ya da bunu, ya da bu. Baba yattırdı amca. Şişti alkol bir yandan. Biz arkadaşlar bunu alalım. Böyle yakışıklı duralım. Baba yattırdı amca. Mekandan çıkmıştı. Kimse gelmedi ki, niye başlattınız? Neyse arkadaşlar, bu videoda imposter olmam gerekiyor. Arkadaşlar gece çekiyorum çünkü vaktim çok olmuyor. Oha! Imposter geldi. Beşinci taktikte arkadaşlar. Ben size dedim illa ki imposter olacağım diye. Ve hele şükür, oh be, içim rahatladı. Böyle vent diyeyim azıcık. Imposter olmayı özledim arkadaşlar ya. Nerede bunlar? Bunlar nereye gitti ya? Kill almam lazım. Ben ee, dört kişi bir impostersa iki kişi öldürsem yeterli arkadaşlar.
Nın, nın, nın. Hello. Arkadaşlar şuradan Vofo diyelim. Ne diyecek bakalım siyah. Siyah mıydık? Ay. Baba yattırdım camiden düşmüştüm. Yaparsın arkadaşlar. Oyunu ben de atacağım. En son ben atayım arkadaşlar. Yoksa bekleye bekleye ağaç oluyoruz. Baba yattırdım camiden düşmüş doktor. Kırmızı bana vermiş arkadaşlar. Kırmızıyı öldüreceğim. Çünkü başıma bela açabilir. O yüzden kill butonumu çık çık yapacağım. <laughs> La la Allah düğümü verdi. Yattırdım cam. Düşmüş döküldü. Alkol bir yandan, sigara bir yandan. Bıktık artık bunlardan. Vereceğim. Ben de verdim. Buz çap. Hadi bakayım yaylan buz çap. Bak Kevz buz çap da bana vermiş. Hadi bakayım. No. Oğlum. Ufo.
Geri atıldım arkadaşlar ya. Öf ya. Hep bu oluyor. Kesemiyorum ki, çok uzun yapıyorlar. Hemen diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar, ha şimdiki taktiğimiz. Buradan yeşili alacağız. Ve şuradan da alacağız. Ve bekleyeceğiz. Bekleyelim. Hiç impostor olamadım ama oldum. Bu sefer atılmak istemiyorum. Kill butonun saniyesi. E niye kırk beş yapıyorsunuz ya? kırk beş saniye yapıyorlar ya. Çok zor impostor oldum ben. Bakın bu sefer arkadaşlar vallahi Grimit olurum. Kesin ben Grimit olurum arkadaşlar. Grimit geldi, geldi, geldi Grimit. Bakın. Biliyordum Grimit geleceğini. Ya arkadaş. Ya yine öldüm ya. Diğer taktik arkadaşlar. Kırmızıyı alıyoruz. Bunu takıyoruz ve bekliyoruz. İşte bari start diyelim. elli sekiz. elli sekiz mi? İçime giriyorum birader. Alit. Savus. Bunlar kim lan? Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olup bildirimleri aç, like atmayı unutmayın. Enes Batur'u geçelim hadi bakalım. Enes Batur'u geçemezsek bir daha video yok. Oha.
Yuh, yine imposter geldi. Ne abi ya? Yine imposter geldi. Çok güzel. Bu sefer hızlı doldu. Şu tık. Na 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 na. Görev yapıyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Çakmasınlar. Bakın dostum da burada. Ha, kesmiş herhalde. Ben kesmedim. Nerede Lamos var? Roben. Okey. Bizde Roben yok. Lormos. Ee, arkadaşlar tabii Ro Robben'e vereceğim. Meryl killedi. Ne alakası var? Meryl'la. Lomos. Larmos. Lormos. Hadi be. Robin nerede? Buradaymış arkadaşlar, üstte. Görüyorsunuz, bakın şöyle işaretliyorum. Ah ah haniymiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün, adam olsun görelim. Ben en son atacağım arkadaşlar. Ha. Siyah da atsın artık arkadaşlar. Oğlum mesaj atmayın ya. Siyah da versin ya. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Video çekmeye uğraşıyoruz arkadaşlar. Ya hadi versene artık ya. Ya bak hala mesaj atıyor hala ya. Oskurk. Oskurk. Bote. Hadi ver gitsin ya. Oradan da çıktı. Ver onu nerede? Adamsın. Verdim valla.
Abicim impost imposter'sa Grim'i tattıracağım bunu. Bunu attıracağım arkadaşlar. Attıramazsam da kestir, keseceğim. Hadi Meral sen de bas. Hadi. Arkadaşlar bu tuhaf seslere bakmayın. Arkadaşlar bekle bekle aç oldum. Ama bakın dediğim gibi imposter olabiliyorsunuz. Neyse bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sağda solda iki tane video çıktım. Tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Şöyle bir like'ları gömçürün. Abi. Gömçür. Hadi bakalım. Tık tık tık. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Bakın Enes Batur'u sevdiğim için şeyini de ekledim fotoğrafını. Bu bakın göstereyim nasıl eklediğimi de arkadaşlar. Bazılarınız bilmiyordur. Şöyle Google'e giriyorsunuz. Yazıyorsunuz buraya. Enes ne yazmadı? Enes Batur fotoğrafları arkadaşlar ve OK basıyorsunuz. Burada fotoğrafları çıkacak birazdan. Aynen. Mesela hangisini seçelim? Ee, bunu seçelim. Bakın daha sonra böyle üzerinde basılı tutun. Resmi indir diyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Çıkın. Dosyaya gelin. Bakın, bakayım indirildi. İndirilenlere basıyorsunuz. Ve bakın burada çıkması lazım. Nerede? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar, neyse. Yükleniniz diyelim. Mesela şu Enes Batur P G L üç Haziran olan ki basıyorsunuz. Ee, galeri her zaman Ondan sonra şu üst köşeye bakın. Şöyle hop bastım. Duvar kağıdı olarak ayarla dedim. Şuraya ana kilidi ve ekrandan ayarlayayım. Ondan sonra da şuraya basayım. Ve artık ekranı hazır. Görüyorsunuz. Yaptım. Hadi bir like atın. Abone olup bildirimleri açın. Yoksa yarınki video gelmez. Hadi bakalım. Şu an gece arkadaşlar yirmi iki Ekim. Yani bu videoları çekiyorum. Gece de gündüz de çekmeye çalışıyorum. Neyse ben bir şunun eski fotoğrafını ekleyeyim. Şurada değildi. Şuradaydı. Buradan. Duvar kağıdı. Şöyle ayarladım. Buraya da tıklayalım. Ve tamamdır arkadaşlar. Ayarladım. Neyse bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bakın gösteriyorum. Bir şurada çıktı, bir de şurada çıktı. Tıklamayı unutma. Bakın orada neler çıkacak. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Ve bu videodan sonra sizinle birlikte diğer videoda bir şey yapacağız. Bunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Ve yorum yazmayı unutmayın. Kalp atacağım. Ve bir tane en sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.